Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Kingdoms'ta ne yapacağız? Kingdoms'ta ne yapacağımı bilmiyorum.
Bende beş lop var.
Yaptı. Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bu videoda sizlerle birlikte
Videoyu iki saniyeliğine durduruyorum. Videoyu izleyip abone olmayan kullanıcıların sayısı yüzde yetmiş yedi. Bu videoyu izleyip abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın. Hadi videomuza geçelim.
uzun zaman sonra dedim ki craftrise gireyim, bir Kingdoms servet videosu çekelim. Son durumlar ne oldu, ne etti? Lan kuş sus! Ha, şuradan bir sağ tıklayıp girelim. Bir spam çekelim. Spam çekelim serisinden. Serisinden bir spam çekelim şöyle. Evet abi, spamına geldik. Bu arada e, bildiğiniz üzere yeni gelen güncellemeler ile spam değişti abi. Görüyorsunuz, gerçekten güzel bir build yapmışlar. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna gelelim. E, servetim ne kadar abi? craftrise the Kingdoms mini games'inde e, size servetimi göstereceğim. Evet, öncelikle sağda görüyorsunuz doksan üç milyon e, nakit dinar var şu anda üstümde. İşte birkaç bir şey sattım falan. Bu şekilde oyunu birazcık salmıştım yayınlarda dediğim gibi. Şöyle şu tarafa doğru geleyim. Şimdi abi chest'imde neler var sizlere onları bir göstereyim. Öncelikle şöyle bir set var. Bende raid seti yok zaten ama dizeceğiz umarım. Dizeceğiz yani. The Kingdoms'ı da biraz oynayacağız. Titanyum kadar oynamadım. Yani Titanyum gibi The Kingdoms'ta da birazcık oynayacağız abi. Böyle raidler maidler güzel sarıyor abi. Tesla okçu olarak şunlar var. Görüyorsunuz beş level beş level falan filan. Ondan sonra şunlar falan var. Şu şekilde burada görüyorsunuz. Şöyle maden kısımlarını buraya koyuyorum. Burası büyük ihtimal farm kısmı. Burası iksirler. Burada da böyle cart çurt falan var abi. Chest'imiz bu kadar. Şöyle krallık topraklarından Narnia'ya gidelim. Narnia'da da yirmi C L yirmi iki kat yaklaşık bir farmım var. Buradan da bayağı bir gelir elde ettim. Burada, buradan bayağı bir kastım yani. Burayı da şu şekilde bir göstereyim ufaktan. Burada kasıyor. Biliyorsunuz hala bilgisayarı değiştirmedim abi. Şu şekilde görüyorsunuz yirmi iki kat falan filan. Şöyle ben tekrardan. Burası da bayağıdır bende duruyor. Bu şekilde bir beylik kısmından kaç gün kaldığına bir bakalım abi. yirmi bir günü var. Evet, daha varmış. Güzel hocam. Neyse artık şunu yenileyelim. Aynen doksan üç milyon altı yüz bin para var. İhalede bir şey var mı? İhalede bir şey yok. İhaleye koyduğum bir şey var mı? İhaleye koyduğum bir şey de yok sanırım. Evet, şimdi bir pazar kuralım. Pazarıma bakmak istiyorum. Yani o kadar zamandır çoktur oyuna girmediğim için, ben ne zamandır oyuna girmediğim için pazarda neler olduğunu unuttum yani. Şöyle al baba al ucuz lan. Şöyle koyduk. Böyle saçma bir yere koyduk. Aa, burada ne varmış? Burada dört seviye falan filan varmış. Aynen. Burada da raid setleri var. Ben bu-, bunları pahalıya koymuştum belki alınır diye. Kask alınmış sanırım. Şimdi abi sanırım benim bende olan, e, eşyalar, itemlar, servetim bu kadar.
Yani o kadar bir servet yok. yüz elli milyon yaklaşık falan vardır herhalde. Dediğim gibi craftrise artık oynamıyorum. Çok fazla oynamıyorum. Ama başlayacağız. Craft Rise'da da yayınlar, videolar sürekli gelecek abi. Sonuncuda da aynı şekilde gelecek. Şimdi abi ben bir Tesla ile okçunun piyasasına bakacağım. Çok merak ediyorum çünkü. İki seviyeler aynı. dokuz bin on bin civarlarında geziniyor. üç seviyeler yirmi beş K'ya yirmi K'ya falan çıkmış. Güzel. Çıktığı zaman da ben satacağım zaten. beş seviyeler üç yüz K. dört seviyeler yüz elliye koymuş. Şimdi dört seviye nerede abi? dört seviye dört seviyeler yüz elli K'ya koymuş adam. Biz kaça koymuşuz abi? Bizimki neredeydi? Ne kadar koymuşuz? Biz yüz doksan beşe koymuşuz. Neyse, olmadı indiririz. Pro problem değil. Bakalım onun haricinde başka bir şey gelmiş mi? Onun haricinde başka bir şey gelmemiş sanırım. Aynen, standart seviyeler burada. Okçu Kulesi'ne bakmak istiyorum. Okçu Kulesi nasıl? üç seviye yirmi beş K. Aynen üç seviye yirmi beş K'larda geziniyor. Birazını koyup satsak iyi olur aslında. yirmi yedi K, otuz K'ya gördüm. Bu şekilde beş seviyeler üç yüz K. Güzel hocam, burası da böyle demek ki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani pek bir böyle servetim falan yok. Videoda gördükleriniz var abi. Craft Rise'ı da çok oynar mıyım? Bakalım, yani yeni bilgisayar aldıktan sonra The Kingdoms yayınları, videoları falan gelir. Raid mate atarız. Set dizmeyi düşünüyorum. Set için para biriktireceğim. Bakalım böyle iki yüz üç yüz milyonluk güzel bir set dizeriz abi. Dizdikten sonra raidlere falan gireriz. Güzel sarar yani. O zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım merakınız gitmiştir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Discord kanalımız açıklama kısmında mevcut. Oradan Discord'a gelerek bana destek olabilirsiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bildirimlerinizi tüm olarak açmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.
Ne hortumu, kanalizasyon borularını bağladı.
Bay bay.
I think I'm falling for you.